Evet, Rusya-Ukrayna hattında gerginliğin sürdüğü bir dönemde şimdi de iki ülke arasında casus krizi patlak verdi. Rusya Federal Güvenlik Servisi, Ukrayna'nın St. Petersburg kentindeki konsolosu Aleksandr Sosonyuk'un Rusya ordusuyla ilgili gizli bilgileri almaya çalışırken suçüstü yakalandığını duyurdu. Federal Güvenlik Servisi tarafından yapılan açıklamada Ukraynalı diplomat Aleksandr Sosonyuk'un bir Rus vatandaşıyla gerçekleştirdiği görüşmede Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin veri tabanında bulunan gizli bilgileri aldığı sırada suçüstü yakalanarak gözaltına alındığı belirtildi. Açıklamada konsolosun gerçekleştirdiği eylemlerin Rusya'ya yönelik düşmanca eylemler olduğu belirtilirken bunun diplomatik statüyle de herhangi bir alakası olmadığı kaydedildi. Açıklamaya göre Sosonyuk'un uluslararası hukuk kurallarına göre cezalandırılacağı ifade edildi. 2012 yılından beri Ukrayna'nın Rusya'nın St. Petersburg konsolosluğunda görev yapan Sosonyuk'un diplomatik dokunulmazlığı bulunduğu için birkaç saat gözaltında tutulduktan sonra serbest bırakıldığı ve şu anda Ukrayna'nın Rusya'daki diplomatik temsilcilik binasında bulunduğu bildirildi. Bu arada Ukrayna Dışişleri Bakanlığı Sosonyuk'un sınır dışı edilmesi durumunda Ukrayna'nın da uluslararası hukuk normları gereğince mütekabiliyet esasları temelinde buna karşılık vereceğini açıkladı. Bakanlık sözcüsü Oleg Nikolenko'nun şu anda konsolosun yakalanması ile ilgili durumun detaylarının incelendiğini ve önümüzdeki günlerde Kiev'in atacağı adımın açıklanacağını söylediğini de belirterek sözü başkent Moskova'dan İstanbul'a bırakıyorum.